Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz arı ana arı arkadaşlar. Maalesef uçamaz şu an. Neden uçamaz? Çünkü gördüğünüz gibi orantısız bir gövdesi var. Bu orantısız gövdeden dolayı uçamıyor arkadaşlar. Çünkü poposunun içerisinde yüklü miktarda yumurta barındırıyor. Durmadan yumurtlayan bir canlı. Aslında kraliçe değil, bir köle. Durmadan çocuk doğuran bir köle, yumurta atan bir köle. Hiçbir çocuğuna kendisi bakmaz. Fakat kardeşleri tarafından büyütülür. Bunun görevi sadece ve sadece doğumundan ölümüne kadar yumurtlamaktır. Peki bu arı benim elimde ne geziyor? Arkadaşlar artık emekliye ayrılması gerekiyordu. Çünkü yumurtlamayı kesti. Sperm kesesi büyük ihtimalle bitti. Bittiği için de kovandan aldım. Onun için üzücü bir durum. Hadi görüşürüz kızım.